Sevgili izleyicilerimiz, yine bir canlı yayın.
Bekle abi bir saniye. Can, canlı yayına giriyoruz abi. Ses ve görüntü alındı.
Efendim?
Canlı yayına giriyoruz. Bekle abi, ses ve görüntü alındı. Direkt canlı yayına giriyoruz. yirmi saniye. Direkt canlı yayına giriyoruz abi.
Aldık mı yayını?
Evet.
Okey. Hadi gözümüz aydın.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Yayındayız.
Sevgili izleyicilerimiz, yine bir canlı yayın. Kenan Aydoğdu'yla Ne Var Ne Yok programından, Trabzon'dan her zaman olduğu gibi en içten selamlar, saygılar gönderiyoruz. Değerli izleyicilerimiz, bildiğiniz gibi Trabzon Türk siyasetinde çok önemli mihenk taşı olan bir ilimiz, şehrimiz. Dolayısıyla birkaç gün kaldı seçimlere ama Trabzon çok önemli. Dolayısıyla Trabzon'daki seçimlere çok büyük önem verdiğinizi biliyoruz Türk siyasetinde. Ve şimdi canlı yayında konuğum olan Cumhuriyet Halk Partisi Trabzon birinci sıra adayı Avukat Sayın Haluk Pekşen Bey ile birlikteyiz. Sayın Pekşen, hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk efendim.
Evet, canlı yayınlarda biraz sıkıntı olur efendim. Sizi inşallah çok germedik diyorum.
Estağfurullah, estağfurullah.
Ee, çok teşekkür ediyorum. Saygıdeğer izleyicilerimiz, zira sizi daha önce de Mavi Karadeniz ekranlarından yaptığımız canlı yayında tanıyorlardı. Onun için tekrar Haluk Pekşen kimdir diye sormayacağım. Zamanı çok iyi kullanma açısından. Trabzon siyasetine geldiğiniz günden beri sizi takip etmeye çalışıyoruz. Değişik bir formatla beraber halkın karşısına çıktınız ve an be an halkla birebir iç içe oldunuz. Daha önceki seçimlerden farklı olarak vatandaşın arasına girdiniz. Neler gördünüz vatandaşla birebir, hangi sıkıntıları size iletiyorlar? Çünkü sizi çok e, güçlü bir imaj adayı olarak gördüler ve medyada da böyle lanse edildi. Hala da böyle devam ediyor. Haluk Pekşen bu işi başarır. Haluk Pekşen meclise giderse Trabzonlu'nun sesi olmaya, Trabzonspor'un sesi olmaya aday bir kişi olarak söylüyor. Zira bizi de zaman zaman yurt dışından ve yurt içinden arayan izleyicilerimiz, okuyucularım ve e, bilhassa dinleyicilerimiz hep böyle söylüyorlar. Buyurun efendim, neler söyleyeceksiniz?
Çok teşekkür ediyorum. Ben de iyi izleyicilerimize iyi günler diliyorum. Ee, sevgili Aydoğdu, geldiğimiz günden beri gerçekten Cumhuriyet Halk Partisi'nin Karadeniz bölgesinde müthiş bir ivmesi oluşmaya başladı. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Trabzon'a ilişkin, Karadeniz'e ilişkin, Türkiye'ye ilişkin projeleri çok büyük ses getirmeye başladı. Ve biz de e, az önce söylediğiniz gibi bu bölgede gerçekten alışılmış e, formatın dışında bir milletvekili adayı olarak e, gözükmeye başladık. Çünkü Trabzon gerçekten o alışılmış bildik kalıptaki milletvekillerle çok kaybetti, büyük kaybetti. Gerçekten Trabzon'a büyük haksızlıklar yapıldı. Bunlara tabii direnebilecek, Trabzon'un kaderini yeniden geriye döndürebilecek bir aday olarak geldim ben.
Ee, ama biz de tabii bunlarla uğraşıyoruz. Geldiğimiz günden beri olmadık, olmadık şeylerle uğraşıyoruz Kerem Bey. Ee, önce gençlik kollarımızın aracına saldırıldı. Gerçekten çocuklar ölümden döndüler. Çok şükür Allah'a ki onlara herhangi bir şey olmadı. Bu büyük bir e, sevinç bizim için.
Geçmiş olsun diyoruz.
iki üç gün önce yeniden araca bir kez daha saldırıldı. Yine e, mucize eseri, çocuklar araçta yoktular ve e, boşken bu defa saldırı oldu. Ondan dolayı da büyük bir şansı görüyoruz. <laughs> Ama gittiğimiz her yerde böyle kumpaslar, tuzaklar, hileler bunlar oluyor. Biz bunlara zaten ilk günden beri hazırız. Biz bütün arkadaşlarımıza, seçmenimize diyoruz ki aman dikkatli olun, bunlar her numarayı yapacaklar, yaparlar çünkü. Bunlar orduya kumpas kurdular. Bunlar yargıya kumpas kurdular. Bunlar insanlara gizli kameralara tuzak kurdular. Bunlar tuzak kuran, kumpas kuran devlet yönetirler. Onun için bunlardan her şeyi bekleyin. Nitekim bize şimdi internet sitelerinde iftiralar atıyorlar. İmamlarla ilgili çeşitli şeyler söylüyorlar. E, olabilir.
Onu da, onu da soracağım Sayın Pekşen ama öncelikle bütün bu gerek şahsınıza gerekse Cumhuriyet Halk Partisi'nin teşkilatlarına yapılan sözlü ya da fiili saldırılarda sizi bir ezber bozan olarak mı görülüyor?
Evet. Elbette.
Yani güçlü bir rakip olarak gördüklerinden mi kaynaklanıyor bu saldırılar?
Tabii. Sahada bizi yenemediler. Trabzon'da müthiş bir şekilde Cumhuriyet Halk Partisi'ne destek başladı. Benim şahsıma müthiş bir şekilde destek başladı. Doğal olarak meydanlarda yok. Burada A K P yok meydanlarda. Trabzon'da yok. Bitti. Bunu herkes biliyor. Ne meydanda var, ne caddede var, ne halkın kalbinde var, hiçbir yerde yok. Ve o, bunu bizi meydanda yenemeyince başka yöntemlere giriştiler. Mesela biz şimdi mitingler yapıyoruz Kenan Bey. Gittiğimiz yerlerde biz mitinge başlıyoruz, A K P'li belediye anonsa başlıyor. Filan plakalı araç oradan çek aracını, bilmem ne oradan çek. Sürekli bir anonslarla bizi e, sabote etmeye kalkıyorlar. Bunlar çok bildiğimiz, beklediğimiz senaryolardı. Daha başka senaryolarda uygulayacaklar, onları da biliyoruz. Ben her televizyon programında e, vatandaşlarımızı sürekli uyarıyorum. Aman sakın bu tahriklere kapılmayın, bu numaralara gelmeyin. Bunlar bunları yaparlar zaten. Şimdi işte benimle ilgili bir e, sahte bir haber yayınlamışlar. Ondan dolayı da zaten Cumhuriyet Savcılıklarını çaktım suç duyurusunu.
Ne gibi bir haber?
E, yani imamlara hakaret ettiğim yönünde bir haber yayınlanmış. Ben e, ne mutlu ki e, arkasında namaz kıldığım insanlara saygı duyarak namaz kılarım. Ben saygı duymadığım hiç kimsenin arkasında durmam. Bir imamın arkasında duruyorsam, onun arkasında namaz kılıyorsam ona saygı duyduğum için, dinimize saygı duyduğumuz, inancımıza saygı duyduğumuz için. Biz solcular inandığımız şeyleri yaparız. Böyle sahtekarlıklarla bizi korkutamazlar. Biz kutsal ayetlerimizde bakara makara diye dalga geçemeyiz. Biz bunu günah sayarız. Biz haram yemeyiz. Biz kul hakkı yemeyiz. Biz Allah'a şirk koşmayız. Allah'ın bütün vasıflarını taşıyor diye birilerine şirk koşarak Allah'a karşı onları koymayız. Bizim dini inancımızda siyaset yoktur. Bizim dini inancımız Allah'la bizim aramızdadır. Allah günah da işlersek bizi affetsin deriz. Onun için bu tür numaraları, tezgahları biliyoruz. Çaktık savcılığa davalarını. Ben bunlarla çok uğraştım. Çok yendim, bir daha yeneceğim. Hiç rahat olsunlar.
Evet, yani şöyle mi algılayabiliriz ya da algılamaya çalışalım?
Trabzon'daki yapmış olduğunuz çalışmalarda, siyasi çalışmalarda sizin önünüze aynı oranda çıkamayan insanlar din istismarı ya da buna benzer iftiralarla mı sizi karalamaya çalışıyorlar?
Başka şeyler de yapacaklar biliyoruz. Yani e, inanın hayati tehlikemiz olduğunu da biliyoruz. Çünkü sürekli buna ilişkin duyumlar alıyor, sürekli geliyor. Ben bütün örgütümüzü ilk günden beri uyarıyorum. Otobüsümüze bazı şeyler yapılacağını haber aldık. Gerçekten de bunun yapılmaya e, çalışıldığını gördük bizzat. Ee, yine araçlarımıza saldırıların olacağını, partililerimize saldırıların olacağını sürekli bilgi alıyoruz. Bunlar geliyor bize. Bu A K P böyle bir parti. E, Türkiye'nin bundan kurtulması gerçekten zor, e, meşakkatli bir süreç. Tıpkı Fenerbahçe Kulübü'ne işte Sürmene'de yapılan saldırı gibi. O direksiyondan o mermi sekmeseydi bugün Trabzon'da büyük bir kabusa, karanlığa gömülmüştü. Türkiye'de büyük bir kabusa, karanlığa gömülmüştü. Onun için Türkiye'de herkese dikkatli olmalarını söylüyoruz. Biz toplumun her kesimine şöyle bir salık veriyorum. Ben sürekli konuşurken bunu vurguluyorum. Diyorum ki bir, muhtarlarımız çok önemli. Aman sakın taraf olmayın. Siyasi düşünceniz elbette var. Elbette bir siyasi partiye oy vereceksiniz ama toplumun birbirine girmemesi için, gerginliğin hafifletilmesi için muhtarımıza, camimizin imamına ve öğretmenimize. Bu üçüne çok büyük görev düşüyor. Siz sivil toplumun liderlerisiniz. Aman sakın siyasetin içerisine bulaşmayın. Siyaset çok kirlendi Türkiye'de. Çok kirli ve çirkin bir şekilde yapılıyor.
Doğrusu olan bu ama bulaşmadıklarını düşünüyor musunuz Türkiye'de?
Doğru. E tabii şimdi biz işte bu, bu söyledi.
Başta din görevlileri olmak üzere diyelim.
O Almanya'daki Almanya'daki sahte oy kullanan imama Vakfıkebir'de söyledim. Dedim ki bu imamla ilgili imamlarımızdan açıklama bekliyorum. Bu imamla ilgili mutlaka bir açıklama bekliyorum onlardan. Bu, bu tür insanlar her meslekte var, onlarda da var, içeride de var. Onları da oradan mutlaka kendi içlerinden ayıklamaları gerekiyor. Çünkü bunu ayıklamak bizim görevimiz değil, din adamlarımızın görevi. Ben bir din adamının e, neyi nasıl yapması gerektiğine tayin edemem ama siyasetin içerisinde olmaması gerektiğini bilirim. Bir inanmış, inançlı bir insan olarak elbette dini değerlerimin bir siyasi partinin propaganda aracı yapılmasından üzülürüm. Bu dinimize de zarar verir. Bütün dindarların en önemli görevi dinimizi siyasetin dışında tutmayı başarabilmektir. Ben buna özen gösteren bir siyasetçiyim. Herkesten de bu özeni beklerim.
O zaman Sayın Pekşen, dilerseniz doğru olan da budur. Biz de bugün doğru olanı yapalım. Dinin siyasete alet edilmesini bir kenara bırakalım ve asıl sorunları, bu ülkenin sorunlarını konuşalım.
Evet, evet, evet.
Çünkü din istismarı yapmak çok kolay. Bunu herkes yapar.
Yaygın halde yapılıyor zaten.
Yapılır.
Elde Kur'an ama işte, evet.
O, asıl vatandaşların ihtiyaçlarına dönelim, gelelim. En çok gittiğiniz yerlerden sizden istenilen neler söylüyorlar? Vatandaş ne istiyor? Nedir derdi?
Emekli diyor ki, Kenan Bey emekli diyor ki, ilk defa kendi geleceğime oy verme şansını yakaladım. İlk defa kendi geleceğime oy vereceğim. Gerçekten ilk defa emekliye ilişkin çok ciddi bir iddia ortaya Cumhuriyet Halk Partisi koydu. Geçen hemen yolda gelirken birisi aradı beni, dedi ki Haluk Bey, Geçen bayram kurban kesemedim dedi. Kurban kesemediğim için hastanede geçirdim dedi. Çocuklarıma diyemedim ki ben işte kurban kesecek bir param yok. E, kurban da kesemiyorum. Bunun ezikliği içerisinde kurban kesemediğim için hastanede yattım diyor. Şimdi o dramı düşünebiliyor musunuz Kenan Bey? Böyle bir acı olay olabilir mi ya? İnsanın vicdanı sızlıyor. O emekli bu dönem kendi geleceğine oy verecek. Emekli Cumhuriyet Halk Partisi'ne oyu verecek. Ramazan bayramında, Temmuz ayında emekli ikramiyesini alacak. Yani kendine oy verecek. Yine geliri olmayan aileler ilk defa kendi geleceklerine oy verecek. Birilerinin onlara makarna, kömür ve vaatler getirmesini beklemeyecekler. Kendi banka hesaplarına Temmuz ayında yatacak olan yedi yüz yirmi lirayı gidip bankadan alacaklar ve onu harcayacaklar. İlk kez Türkiye'de gırtlağına kadar kredi kartı borcu, icra borcuna saplanmış vatandaşlarımız diyorlar ki ilk defa nefes alacağız. Her gün bir icra memuru evimize gelip acaba halımızı mı kaldıracak, televizyonumuzu alacak, bizi mahallede gerçekten rezil mi edecek, mağdur mu edecek diye kaygılanıyoruz. İlk kez bu kaygıyı atıyoruz. Madem bu faiz borçlarının yüzde sekseni siliniyor, madem biz borçlarımızı beş yıl içerisinde ödeme şansına sahip olacağız, o zaman ben de kendi geleceğime oy vereceğim diyor. Yine Karadeniz bölgesinde yaşayan insanlarımız diyorlar ki bir büyükşehir belediyesiyle bizi kandırdılar. elli yedi belde belediyemizi kapattılar. Şimdi ben o belde belediyelerinin kapatılmasından büyük mağduriyet içerisindeyim. Elektrik faturamın içerisinde yüzde yirmi beş büyükşehir payı var. Su faturamın içerisinde yüzde yirmi beş büyükşehir payı var. Yine imar harçları üzerinde çok büyük büyükşehir payı var. Ama ne yazık ki büyükşehirin bana hiçbir hizmeti yok. Büyükşehirin eli benim cebimde. O eli çıkarıp atacağım yedi Haziran'da diyor. Onun için o da ben kendi geleceğime oy vereceğim diyor. Yine Karadeniz bölgesinde orman kadastro kılıfına yaslanarak Kenan Bey, çok sayıda insanımızın arazilerini aldılar, hazineye irat kaydettiler.
Onunla ilgili birkaç program yaptım ve o gerçeği gördüm.
Evet, evet.
Çok felaket bir durumu. İnsanların tapulu, tapulu arazilerin elinden alındığını gördük.
Buna dava açtık. Aynen, aynen. Bu kadar vicdansızlık olur mu? Bu kadar, bu kadar kul hakkı yemek olur mu? Böyle bir yazık günah değil mi? İnsanların tapulu arazilerini alacaksınız, devlete irat kaydedeceksiniz, ondan sonra da çıkacaksınız, elinizde Kur'an, insanları aldatmaya kalkacaksınız. Böyle bir şey yok. Bizim insanlarımız mütedeyyin insanlar. Herkesi tanıyorlar, biliyorlar artık. O arazilerle ilgili dava açtık Kenan Bey, biliyorsunuz. Davayı İnsan Hakları Mahkemesi bizim lehimize karar verdi. Şimdi o İnsan Hakları Mahkemesi kararı Anayasanın doksanıncı maddesi gereğince uygulanması gereken zorunlu bir karar ve hükümetin elinde. Bu hükümet o kararı da uygulamaktan kaçınıyor. Biz onu da uygulayacağız.
İnşallah bizim iktidarımızda o arazileri alacağız, gerçek tapulu hak eden sahiplerine iade edeceğiz. Yani kısacası bölgede sorun o kadar çok ki Kenan Bey, bir şey söyleyelim. Sayın Kılıçdaroğlu buraya geldiğinde dedik Genel Başkanımıza ki bakın size buradaki çay üreticisinin bir sorununu anlatalım efendim dedik. Aktardık. Kendisi çıktı Trabzon'dan bu sorunu çözmeye ilişkin çok net birkaç dakika içerisinde kesin bir çözüm önerdi. Dedi ki Karadeniz bölgesindeki insanlarımızdan geçmişte AK Parti oy aldı. Alırken ne dediler? Allah'ın ürününe kota mı olurmuş dediler, öyle değil mi? Çayda kotayı kaldıracağız dediler. Kenan Bey on üç sene oldu, kaldırdılar mı? Kaldırmadılar. Kaldırmadıkları gibi çay üreticimize çok da büyük bir haksızlık yapmaya başladılar. Bakın Doğu Beyazıt'tan, Van Başkale'den Türkiye'ye on binlerce ton kaçak çay girmeye başladı. Şimdi bu kaçak çay girişi Rize'deki, Of'taki, Sürmene'deki, işte Görele'deki, Artvin'deki çay üreticimizin ekmeğinden çalınan bir miktar oldu. Böyle bir şey olabilir mi? Bir ülke kendi çayını bir terör örgütüne teslim eder mi? Bu kadar gümrük kaçağı çay olur mu? Nerede satılıyor bu gümrük kaçağı çaylar? A K P'ye yandaş marketlerde satılıyor. İşte bunu bitireceğiz dedik. Birinci sürgünde dört yüz kilo çay alacağız dedik. İkinci sürgünde bir dört yüz kilo daha alacağız dedik. Üçüncü sürgünde üç yüz elli kilo çay alacağız dedik. Bu gümrük kaçağı çayı kesinlikle durduracağız ve kesinlikle engelleyeceğiz dedik. Kısacası Cumhuriyet Halk Partisi toplumun her kesiminin beklentilerine bir iddia söyledi. Ve toplumun her kesimi şimdi diyor ki çay üreticisi, sanayici, esnaf, işte borçlu, memur, işte e, asgari ücretli herkes ben kendi geleceğime oy vereceğim diyor. Geziyoruz. Çay fabrikalarına gidiyoruz Kenan Bey. Ben ilk defa bu olaya burada tanık oldum. İnsanın içi sızlıyor, büyük bir dram. Çay fabrikasında on sekiz yıldır çalışıyorum diyor. on sekiz yıldır geçici işçi çalışıyorum diyor. Geçici işçi statüsünde tutuyorlar beni. Demokles'in kılıcını kafamdan aşağı sallıyorlar sürekli.